Evet dostlar, aylar öncesinden acil durum radyosunu almıştım. Hemen hemen böyle e, hazırlıkçılık malzemelerimin arasındaki hemen hemen en pahalı malzeme bu. İlk gördüğümde çok heves etmiştim. Hemen alıp videosunu da çekmiştim. Tanıtımını yapmıştım yani. Burası böyle, burası şöyle diye. Bunu kullanma şansım oldu. Neredeyse bir yıla yakın sürede çeşitli zamanlarda kullandım. Kampta da kullandım. Ve size tecrübelerimi aktarmak istedim. Çünkü benim kanalımdan ürünü görüp almak isteyecekler olacaktır. Değer mi? Ee, bunun muadilleri, benzerleri de iş görür mü? Bunları konuşacağız bugün. Şimdi bu ürünün özelliği neydi? Şöyle bir güneş, küçük bir güneş paneli olması. İki, krank olması. Üç, içinde dahili bir bataryanın olması ve bunu doldurduğumuzda buradan başka malzeme, başka elektronik cihazlarımızı şarj edebilmemiz. Sonra işte ışığının olması, bir, bir alarmının olması. Bunlar neydi? Bu ürünün ve kaliteli olması avantajlarıydı. Ve pilli de çalışıyor. Ama bunun yanında pahalı bir ürün. Yani şu an iki bin beş yüzde e, üç bin, belki de üç binde geçmiştir fiyatları. Pahalı bir ürün yani. Türkiye şartlarında pahalı bir ürün. Bu ürünler e, genellikle hazırlıkçılar bu ürünleri sever. Bu tip radyoları. Amerika'daki FEMA'da kranklı bir radyo bulundurma tavsiye ediyordu diye hatırlıyordum. Şimdi peki buna bu para verilir mi diye konuşacağız. Burada da çok ucuz olan basit bir radyo, pilli bir radyo. Bunu ben bit pazarından almıştım. Sony değil tabii, çakma Sony. Ama çalışıyor. Şöyle karşılaştırırsak üç bin lira, bu üç yüz bile, lira bile yok yani. Ben bunu üç yıl önce falan elli liraya almıştım. Şimdi avantajları söyledim. Dezavantajları nedir? Şimdi ben bunu aldığımda aslında şunu hayal ediyordum. Şimdi ben bunu alacağım. Pili bitecek. Bunu çevireceğim, çevireceğim, çevireceğim ve bunu dolduracağım. Kullanmaya devam edeceğim. Öyle olmuyor arkadaşlar. Nasıl olmuyor? Şimdi ben bunu bir gün oturdum. Bunu on beş dakika boyunca çevirdim. Daha fazla çeviririm diye düşünüyordum ama çok sıkıldım açık yani. Ee, on beş dakika boyunca çevirdim. Sıfırladım ilk önce. on beş dakika boyunca çevirdim. Ondan sonra da bekledim ki hani açacağım. Ondan sonra devam edeceğim. İşte telefonumu şarj edeceğim falan. Öyle olmuyor. Telefon hiçbir şekilde şarj etmiyor. on beş dakikalık çevirmeyle telefon açılmıyor bile. Radyosu da çok kısa sürüyor, gidiyor. Güneş paneli çok küçük. Şarj etmek için uzun süre güneşin altında bekletmek gerekiyor. Ben bunu kampta bayağı bir güneşin altında beklettim ama yeteri kadar, istediğim kadar dolduramadım. Bu da beni artık açıkçası biraz moralim bozdu. Güneş enerjisinden ve kranktan istediğim verimi alamadım. Peki bu alınır mı? Alınır. Yani en kötü ihtimalle işte on beş dakika çevirmezsin de bir saat çevirirsin, daha çok doldurursun. Ama Önceliklerimiz var burada değil mi? Şimdi sen daha e, ekipmanlarının top, ekipman toplamaya yeni başlamış biriysen gidip de buna üç bin lira vermenin hiçbir alemi yok. üç bin liraya dünyanın ürünü alınıyor yani. Acil durum gıdanı alırsın, e, uzay battaniyesi alırsın, fenerler alırsın, çakmaklar alırsın, kamp ekipmanları, ocak ekipmanları, seyyar ocak, bir sürü şey alabilirsin bunu alacağına. Bunun yerine şöyle ufak bir radyo alıp bir de yanına şöyle bu iki tane pil alıyor. üç A pil. Bir de yanına bunu koydun mu? Yani çok uzun süre radyo dinleyebilirsin. Bu kadar basit. Çok, yani amacımız radyo dinlemekse sadece, radyodan bilgi almaksa, radyo dinlemek derken yani olağanüstü durumlarda radyodan e, yetkililerin yaptığı uyarıları, bilgilendirmeleri almaksa bununla şu ikiliyle çok uzun süre bu radyoyu kullanabilirsin. Peki ya ben bunu alsam da krankla çevir çevir sonsuza kadar istediğim kadar dinlesem olur mu? Olur. Ama dediğim gibi şimdi diyelim ki Allah korusun olağanüstü bir durum var. Moralin bozuk, kafanda bin türlü şey var, canın sıkkın, e, dikkat etmen gereken bir sürü şey var. Şimdi ben oturup da bunu çevir Allah çevir, çevir Allah çevir, onunla uğraşmak ister miyim diye düşünüyorum açıkçası. Bu kranklı radyoların biraz abartıldığını düşünüyorum artık. Çok fazla denenmediğini, çok fazla tecrübe edilmediğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten sıkıcı bir şey onu çevirmek. Yani karnım yarı aç, yarı tok, sinirlerim bozulmuş. Oturup da şimdi bunu çevirmek ister miyim diye gerçekten kendime soruyorum. Veya bunu işte o durumda nereye bırakacağım ben? Dışarıda da güneş enerjisi dolacak yani. Nerede tutacağım? Büyük ihtimalle çalınır yani. Bir yere bırakırım. Sürekli gözümün saatlerce buna bakacak halim yok. Bundan alabilir misiniz? Alabilirsiniz ama ekipmanlarınızı, hazır, e, acil ekipmanlarınızı, daha elzem olanları aldıktan sonra bir tane de kranklı radyom olsun. Bir tane de güneş enerjili radyom olsun. Ne olur ne olmaz dediğimizde bundan da alabiliriz. Ama ben şu anki düşünceme göre bunu alır mıyım? Düşünüyorum. Sonraya ertelerim diye karar veriyorum. Ne yaparım? Şöyle bir radyo alırım. Bu biraz eski. Çok da güven vermiyor bana ama bunun bir yenisini alırım. Şöyle küçük minik. Bir de pil koyarım yanına. Bunu da su geçirmez bir poşetin içine koydun mu radyodan haber alma işim tamamdır. Onu listemden silebilirim. Bu videoda bundan bahsettim. Ee, bu abartılan acil durum ekipmanları diye bir seri çekmeyi düşünüyorum. Bu da birincisi olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız lütfen küçük de olsa bir yorum bırakın. Yorumlarınız yeni videolar çekmeye teşvik ediyor. Abone değilseniz abone olup beğenmeyi de unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hazır ve güçlü kalın.